Roblox nedir? Nasıl dayak yenir? Nasıl dayak yenir kısmını annenizden öğrenebilirsiniz ama nasıl oynaması gerektiğini ben size öğretebilirim.
Ben de öğretebilirim.
Bugün evet, uzaktan sesi geliyor ama yanımda olan bir kişi var. O da İyi.
Toprak, ne haber?
Çabuk gel. Çabuk gel, mavilere dal. Mavilere dalıyoruz, gel. Ne ya? Mavilere dalıyoruz, çabuk.
Okey.
Bu arada o green yani yeşil takımda sayın seyirciler Efe. Hızlı bir şekilde başladık bildiğiniz üzere. Ayrıca beni eskiden beri takip edenler varsa biliyordur ki ben bu oyunu bir daha oynamam ya. Böyle oyun olmaz olsun demiştim. Ama tekrardan çekesim geldi.
Ya bir sürü kat çıkıyorum, bu ne?
<laughs> Evet, biraz öyle oluyor bazen. Sesi uzaktan geliyor olabilir. Hemen yanına yaklaşayım sayın seyirciler. Hızlı bir şekilde yanına yaklaştım. Hadi hadi. Allah Allah, burada bir adam var. Burada bir adam var. Kılıç çekme, kılıç çekme. Sakın kılıç çekme. Evet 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 evet. Aa, burada sarılı bir adam var. Sarı takımda.
Tamam, bizim yer çok iyi.
Aynen, bizimki de. Ben mavileri çökertiyorum şu anda. Altımda da sarılardan bir adam. Aa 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 aa. Helen oyun, Helen oyun. Ya tüh ya. Sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz üzere başka bir hesaptayım. Toprak Aras 0723 diye bir hesaptayım. Neden böyle? Çünkü bir sıkıntı oluştu. Eğer ben takip şeyde de arkadaş olmak istiyorsanız bana istek gönderebilirsiniz. Hızlı bir şekilde. Ya burası bizim yer.
Aa, sarılara mı dalacağız?
Yok, mavilere. Maviler Öldü mü lan?
Maviler öldü zaten. Evet.
Ölmemişler.
Hani?
Ölmemişler. Ben gidiyorum onlara.
Ben göremiyorum.
Ben onlara gidiyorum. Ortaya bir bomba bırak.
Oğlum buradan çıkılmıyor mu? Ha, çıkılıyormuş.
Nereden? Şu kenarları patlatalım sayın seyirciler. Kenarları patlattığımızda her yer patlıyor. Direkt düşüyor falan böyle.
Sen kırmızı mıydın?
Evet. Kırmızıya vuruyorsun değil mi 2 saattir?
Evet.
Ya!
Şaka şaka, hadi vurmuyorum.
İyi.
Hadi. Sarılara dalıyorum ben.
Tamam.
Hadi göndersene.
Neyi göndereyim?
Uy, patlattım orayı.
Öf, çok güzel yaptın. Oh, oh, maviler çökerttim. Maviler çökerttim.
Bir tane bomba geliyor.
Maviler çok güzel çökerttim. Maviler gidiyor. Maviler gidiyor.
Bomba geliyor. Patlattım. Oy.
Oo, maviler gitti. Mavileri çökerttim.
Ben de çökerttim, yardım ettim sana oğlum.
Tamam. Sarılara değil mi?
Aha.
Tamam. Sarılara gidiyoruz sayın seyirciler. Sen oradan çık. Bombalar daha işe yarıyor. Yoksa senin şeyini patlatırım. Bak ben bu oyunu çok iyi oynuyorum.
Toprak bu ne?
Ne?
Şu bak atıyorum buraya gelmiyor.
Şey mi? Boncuklar mı?
Aha.
Onlar işe yaramıyor çok. Hayır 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 hayır. Hayır. Green Team siz elendiniz mi? Ha, Blue elenmiş. Green Team yazıyor gibi geldi de. Of, çökerttik.
Kanki ben çıkamıyorum yukarıya.
<laughs> Nasıl ya?
Vallahi çıkamıyorum.
Aa, şey gitti. Köprü. Köprü gitti. Ulan tüh be. Bizim yer çökmüş. Bizim yere niye ateş ediyorsun deli?
Sarılar bitti mi?
Hayır.
Bitmiş. Ana ben bitti zannediyorum. Geliyor bomba.
Ulan ne üçkağıtçısın be.
Hii. Kim sen mi attın?
Hayır. Ben kendi yerimdeyim.
Resmen önüme bomba geldi. <laughs>
La bu adam ne yapmaya çalışıyor? Ha, doğru ya lan.
Ya Toprak ben çıkamıyorum üst kata. Bak bana.
Derin ya. Yok değilmiş. <laughs> Neyse. Yes. Güzel güzel. Ya ya.
Arkadaş beni tutsak aldılar resmen.
Nereye?
Buraya. Ya ben buraya niye çıkamıyorum kardeşim ya?
Neresi orası?
Buraya bir tane şey gelmiş. Siz attınız. Şimdi de.
Hah, aferin, evet. Attım. Ya!
Ne oldu?
Bir şey yapmaya çalışıyoruz da biz takım canak. Delilik yapmaya çalışıyoruz. Ona ay dedim. Takımca deliyiz biz bu arada. Takımımızın ismi Deliler. Bak aşağıya atlayan bendim. Sayın seyirciler çok güzel. Umarım kaydı başlatmışımdır. Ha tamam. <laughs> Kaydı başlatmamışım. Yarım saattir konuşuyoruz. Düşünsene.
Lan ne bomba gönderiyorsunuz lan? Allah Allah.
Şuraya bir duvar yapalım. Sayın seyirciler şunun arkasından geçelim. Evet. Yellow Team elendi değil mi?
Hayır.
Oh! Güzel, artık planımı uygulayabilirim. Ya bizim adamı niye öldürüyorsun? Bizim kalede... Oh! Green Team öldün.
Oha.
Şimdi kim kaldı? Red? Red sadece biz kalmışız. Yellow da var. Yellow nerede?
Oraya bomba atıyorum.
Yellow nerede? Yellow'u göremiyorum ben, sarıyı.
Bak burada.
Yok vallahi göremiyorum.
Evet ben görüyorum, sen nasıl göremiyorsun?
Nerede lan? Sayın seyirciler yok, gözükmüyor.
Yok artık ya. Bakalım inventory'de bir şey var mı? Yok. Ya nerede bunlar? Takım arkadaşlarım nereye fırlatıyor? Aa bak bu taraftaymış. Buraya fırlatıyorlar. Demek ki burada. Evet gördüm. Hadi.
Ben şu an aramızda savaş yapıyoruz.
Tamam. Ha.
Ha. Oğlum sen niye bir şey söyledin? Niye bizi eledin ya?
Abi ben size atıyordum.
Keşke ikimiz olsaymış. Aslında ben seni biz kazanacaktık da hadi ağlamasın diye.
Aa Yellow Team de elendi.
Hadi ağlamasın diye kazandırmadım. Evet.
İşte Efe böyle bir gıcık sayın seyirciler.
Lan adamın kafası.
Öf. Ne biçim bir yok ediştir bu. Yendik. Red Team the game.
Kanki sen şimdi hangi takımsın?
Ya blue'sun sen, ben de yellow, sarı. Red'e dalalım bu sefer de. Red. Şey kırmızıya. Tamam. Oldu mu? Sen kesin bana saldıracaksın değil mi?
Hayır.
Oğlum sen hayırdır? Çok güzel. Çok çeyrek canım kaldı. Sen neye dalıyorsun?
Yeşile.
Tamam. Ben de yeşillerdeyim, haberin olsun.
Tamam.
Burada bir kırmızı var. Ulan bana niye atıyorsun?
Hangi? Sana mı atıyorum ben?
Yok yok sen değil. Başka bir adam. Bombalıyor da. Şu anda burası bitti var ya. Yeşiller kesin olarak güm yani.
Bir şey soracağım Toprak.
Güm. Güm.
Sen oraya hani içeriye girdiğinde boncukla mı patlatıyorsun?
Hayır. Bomba var.
Neyle patlatıyorsun?
Bombayla patlatıyorsun.
Bombayı nereden buldun?
Ya var ya şurada. Ha sen de üçlü gözüküyor.
Nerede?
Sayın seyirciler üçlü gözüküyor. Bakın. Bak.
Şimdi ben buraya at...
Olmuyor dur.
Ay yanlışlıkla.
Inventory. Bunu bul, yer değiş. Ah tamam. Tamam sayın seyirciler yaptım. Videomuza devam edebiliriz. Şuna ya boşluğa attım. Neyse. Şunu patlatabilirim. Yes. Gitti. Gidiyor. Gitti gidiyor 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 gitti gidiyor. Ya kafam girdi. Green Team'i eledim.
Bye bye green. Green. Aa, yine atladı. Neyse ben buradan devam edebilirim. Şimdi bu, blue sen misin? Red. Tamam, red'e dalıyoruz.
Tamam.
Ya neden ben bu kadar aşağıda başlıyorum?
Lan.
Allah şey geldi. Aa! Sayın seyirciler takıldı şu anda. Yok artık. Ben bu şeyi yaparım ya. Güzelmiş. Aa. Yalnız kötü bir şey.
Oğlum bizi niye patlatıyorsun?
Şu anda ben dokunmuyorum sayın seyirciler. Gerçekten ben dokunmuyorum. Gerçekten ben dokunmuyorum. Ben yalan söylemiyorum. Zaten söylemem ben yalan. Kafamla ittirdim be hate. Bana mı girdin sen?
Ne?
Bana mı girdin?
Nasıl yani?
Bana mı saldırıyorsun şu anda?
Hayır.
Şeylerde değilsin değil mi Sarı? Ya sayın seyirciler. Öldüm. Ya yine takıldı. Ya yok böyle bir şey sayın seyirciler ya. Öf gıcık. Ya ama ben böyle nasıl devam edeyim? Bize dal. Efe.
Ne?
Bizi yok et.
Yok
Ben kendimi yok ediyorum.
Neden?
Ya abi benim konsol takılı kaldı. Allah bir
Yeşil takım. Oy. Oğlum. Bizim mekan patladı, öldü.
patlasın diye uğraşıyorum ben de.
Oy.
Ya sayın seyirciler o kadar gıcık bir şey ki. Sayın seyirciler oyundan çıkıp tekrar girmek zorunda kaldım. Çünkü sürekli takılı kaldı. Bu arada ben kırmızıyım. Ben kırmızıyım.
Öldü. Blue Team elendi.
Sen yani. Öyle mi?
Evet.
Ya üzüldüm. O zaman çıkalım, başka bir oyuna girelim.
Toprak. Evet. Bu oyunun kaydını kapat.
Tamam, biz gidip geliyoruz. Sayın seyirciler yanımda Efe yok ama ben devam ediyorum. Blue teamlere, blue team, blue şey. Ha Efe de geldi, red.
Kanki giriyorum buraya.
Altımıza şöyle bir kural. Niye kurulmadı bu? Bana niye attın?
Ben mi attım?
Yok sen atmadın herhalde, bilmiyorum.
Şurada bir yer var, çıkamıyorum.
Ben yeşilim, haberin olsun.
Araba.
Haberin olsun.
Araba bosk.
lan?
Sen neydin?
Lan bizim mekan çökecek. Allah'ım sen kimsin?
Sen kırmızı mısın? Aa, senin mekan gidiyor.
Yardım et Toprak.
Nasıl yardım edeyim? Tamam edeyim.
Bize gönderiyorsun bak sen.
Et dedin. Dur lan, sizin merdiveninizi çökerteceğim.
Yapma.
Merdiven diyorum. Merdivene toplanmışsınız. Merdivene toplanmayın. Çok açık açık. Aa, elendiniz.
Nasıl eğlendik? Ben hala girebiliyorum.
Yaşayıp elenenler var öyle. Blue blue bize değil. Ben size atmıyorum.
Bize ama size dediniz.
Ne?
Şaka şaka.
Aa, sen ölme.
Oğlum beni hala ne? Bize ne?
Aa, ben öldüm.
Bize hala ne gönderiyorsunuz bomba? La bomba geliyor.
Öldün mü?
Çökeceğiz. Vallahi çökeceğiz. Ölmedim ama. Ya oğlum şu adamların tedbir var, öleceğiz şimdi. Ölmedik ama.
Patlayın lan. Ya ben de öldüm.
Biz mi patlayacağız?
Yok yok. Şey.
Ya.
Diğerleri. Blue.
Salak.
Ya sayın seyirciler, güzel bir şey yapamıyoruz.
Öldüm ben ya.
Neyse sayın seyirciler, bu videomuz buraya kadar olsun.
Öldüm.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Çok kötü bir video oldu.
Gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu arada bu video 20 like gelmezse, pardon gelirse
Yarın 3 video.
yarın 3 video birden atacağız.
Evet.
Neyse sayın seyirciler, bugün Kale Savaşları oynadık.
Bay bay.
Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.